Şimdi bazıları diyor ki bu bir taktik. Aslında bir pazarlık devam ediyor. Bu sonuç değil bu. Ee, o yüzden yani tekrar birleşebilir Cumhur İttifakı. Çünkü çok yani herkesin yorumu şu. Bu yani böyle tek tek girerlerse kendi logolarıyla bu bayağı kendi aleyhlerine bir şey olacak. Kendi yaptıkları seçim yasası boşa düşmüş olacak. Siz de böyle düşünüyor musunuz?
Tabii tabii, o kendi kazdığı kuyuya düşmek diye bir laf vardır dilimizde bizim. Ve tam o olacak. Ee, yani e, eğer ittifakların havuz e, olanağı kaldırıldığı için yeni seçim kanununda her parti kendi aldığı e, oy ile milletvekili çıkarabilecek ya da yetmiyorsa, yani bir ilde diyelim ki bir milletvekili çıkarmak için e, o ilin koşullarında e, işte yüzde on bir gerekiyorsa siz yüzde on aldıysanız milletvekili çıkaramıyorsunuz. Yüzde on ne oluyor? Direkt çöpe gidiyor. Yani sandıktan çıkıp çöpe gidiyor. Yüzde sekiz aldıysa diğeri, öbürü yüzde üç aldıysa onlar da çöpe gidiyor. Yüzde onun üzerinde kalabilen o milletvekili çıkarıyor. Bir ya da birden fazla kaç aldıysa. Şimdi e, o yüzden de bu yeni seçim kanunu e, partilerin e, ortak listelerle yarışa girmesini zorluyor. Fakat orada da büyük zorluklar var tabii. Kolay değil uzlaşabilmeleri. Niye? Bir kere o ildeki parti teşkilatları bunu istemiyorlar. Yani o zaman biz burada niye varız? Yani biz başka birinin listesinden gireceksek, e, kendi logomuzla olmayacaksa. E, Bir de partiler şunu da fark ettiler. Bu ittifak sistemi, hele bir de tamam birbirine benzeyen ittifaklarda şimdi şey birbirine benzemiyorsa partiler bağımsızlıklarını ve varlıklarını sürdürebiliyorlar ve tabanlarıyla güçlü iletişimlerini sürdürebiliyorlar. Ama size çok şöyle bir şey yapıyorsunuz. Siz bana oy verme, git ortağıma oy ver diyorsun. Başka bir logonun altına mühür bas diyorsunuz ve o size zaten çok benzeyen bir şey, başka bir parti. Bir süre sonra kendi tabiri caizse kendi seçmeninizi kendiniz ayartıyorsunuz. Oysa ki siyasette diğer bütün şeylerde olduğu gibi nasıl ki işletmeler için müşteri sadakati önemliyse partiler için de seçmen sadakati çok önemli. Fakat siz kendi seçmeninizi kendiniz başka partiye gönderiyorsunuz ve seçmenlerinizin sadakat şeyini, prensibini bozuyorsunuz. Bu, o, o yüzden de partiler buna çok sıcak bakmıyorlar, teşkilatlar buna tepki gösteriyorlar. Birincisi bu. İkincisi, şimdi Cumhur İttifakı içerisindeki iki parti, iki daha küçük parti M H P ile mukayese edildiğinde Büyük Birlik ve Yeniden Refah kendi logolarıyla girerken M H P'nin kendi logosuyla girmeye tırnak içerisinde cesaret edememesi M H P'ye yakışmıyordu tabii. Bunu partideki herkes, yani onlar kendileri girerken biz girmezsek ayıp olur diye eminim ki itirazlar yükselmiştir. İkincisi bu. O yüzden girmek mecburiyetinde kaldı biraz daha.
Ee, üçüncüsü, e, bu kamu yardımlarından yararlanabilmek için de seçime kendi adınızla girmiş olmanız gerekiyor. Birinci koşul. İkinci koşul da en az yüzde üç oy almış olmanız gerekiyor. Hatta yüzde yedi alırsanız bu sefer gece tarifesinden yardım alıyorsunuz. Kamu yardımından yararlanıyorsunuz. Yüzde üç ile yüzde yedi arasında alırsanız daha düşük bir katsayıyla o yardımlar hesaplanıyor. Yüzde yediyi aşarsanız, yani ulusal barajı da aşarsanız bu sefer daha yüksek bir katsayıyla size kamu yardımları veriliyor. Önümüzdeki beş yıl normal şartlar altında e, genel seçim olmayacak. Dolayısıyla genel seçimde aldığınız oya göre o yardımlar yapılıyor. Yani eğer M H P seçime kendi adıyla girmeseydi e, bir Haziran itibariyle ona yapılacak yardımlar kesilecekti. Ta ki ne zamana kadar? Bir daha genel seçim oluncaya kadar. İşte şu anki beklenti beş yıl sonra. beş yıl kamu yardımı almadan M H P'nin kendi kaynaklarıyla yaşaması gerekiyordu ki bir parti için oldukça zor. Hele bir de iktidardan uzaklaştıklarını düşünün. O zaman beş yıl neyle geçinecek M H P? Bu da önemli bir faktör benim gördüğüm. Ee, o yüzden de ama bu, orada şuna ben katılıyorum. Şimdi kırk bir ilde kendi adına yarışa girer. Diyelim ki sekiz ilde, on ilde, on iki ilde, on beş ilde e, AK Parti ile ya da bütün ittifak e, liste işbirliği yapabilir mi? Yapabilir. Yani buna bir engel, bir durum söz konusu değil. E, kendi adına yarışa girmiş olacak çünkü kırk bir ilde girince kendi adıyla, kendi logosuyla yarışa girmiş olacak. Kamu yardımları, işte o bahsettiğim e, oranları yakalarsa kamu yardımları da alacak. Ama arada sekiz ilde, on ilde, on beş ilde e, yeniden e, liste işbirliği yapabilir mi? Yapılabilir. Yani biri diğerine engel değil. O yüzden e, bunu seksen yedi seçim çevresinin seksen yedisinde de M H P kendi başına e, seçime girecek diye yorumlamamak lazım. Bir önceki seçimde öyle olmuştu. iki bin on sekizde tüm seçim çevrelerinde AK Parti ve M H P kendi adaylarıyla yarışmıştı. Liste işbirliği yapmamıştı. Bu seçimde yapabilirler, yapmaya da bilirler. Bu ittifakın sonu ittifakta kriz falan olarak değerlendirilmesin. Yani bazı insanların aklına M H P ittifaktan ayrıldı mı? Hayır, ayrılmadı. Tam tersine ittifakın içerisinde ittifak protokolü imzalandı. Yüksek Seçim Kurulu'na verildi. Ee, artık şey e, M H P e, oy pusulasında e, Cumhur İttifakı kutusunun içerisinde logosu yer alacak.
Geri dönüş yok.
Oralarda sorun yok. Ee, geçen seçimde de ayrıca seksen yedi seçim çevresinde, o zaman seksen yedi değildi, seksen bir ilde diyelim, kafalar karışmasın. seksen bir ilde kendi listeleriyle yarışmıştı. Bu seçimde seksen bir ilde kendi listesiyle yine yarışabilir. Tıpkı iki bin on sekizde olduğu gibi, ya da işte şey altmış beşinde kendi listesiyle yarışır, yirmisinde de ya da on beşinde de on altısında da neyse ittifak yapabilir. İttifak değil de işbirliği, liste işbirliği yapabilir. Bunların hepsi mümkün senaryolar. Bu E, şey, e, seçim kanununda işbirliği modellerine dair bir elastikiyet söz konusu. Çok geniş bir elastikiyet var. E, her seçim çevresinde farklı bir kombinasyonla e, siz e, seçime gidebiliyorsunuz. E, diyelim ki bir seçim çevresinde AK Parti M H P'nin listesinden, öbüründe M H P AK Parti'nin listesinden, berikinde dört parti bir arada, başka bir yerde e, yeniden Refah M H P listesinden falan gibi farklı kombinasyonlar da yapabilirler.
Bunlar için peki bu kombinasyonları yapmak, yani bu, bu, bu konuda karar vermenin bir deadline'ı var mı?
Şimdi
Yani dokuz Nisan.
dokuz Nisan.
milletvekili listelerinin e, şeye, e, Y S K'ya verileceği son dakikaya kadar bunları yapabilirler. O da e, dokuz Nisan. dokuz Nisan'a kadar farklı seçim çevrelerinde farklı işbirliği modelleriyle e, bunu yapabiliyorlar. O yüzden hani e, öyle bir elastikiyet söz konusu ki bu elastikiyetten bir, bir yararlanılabilir yani. O, bu, o yüzden de hani bunu bir kriz vesaire falan olarak değerlendirmemek lazım. E, zaten mecbur olduğu bir şey yapıyor. Kamu yardımları amacı şey alabilmek için. E, o yüzden kendi adıyla katılması ve en az yüzde üçü aşması lazım. Zaten yüzde üçü aşar M H P'nin, öyle bir derdi yok. E, şey, e, ama sonrasında bazı illerde büyük şehirler olabilir, küçük şehirler olabilir. Ee, AK Parti ve M H P'nin birlikte millet tek, tek başlarına milletvekili çıkarmakta zorlanacağı diyelim ki Doğu Güneydoğu Anadolu illeri olabilir. Oralarda işbirliği yapılabilir. Ee, bazı yerlerde dört parti ortak listeyle gider. Bazısında iki parti olur, bazısında üç olur falan. Ee, yani dedim ya, orada bir sürü varyasyon üretebiliyorsunuz. Ee, bunlardan istifade edebilirler. O yüzden hani bu partilerin milletvekili seçimine dair seçim çevresi bazlı stratejilerini böyle hani oradan büyük yorumlar yapmak, kriz mi geldi, ne oldu, kavga mı çıktı falan şeklinde yorumlamak yanıltıcı olabilir.
Hı hı.
Yani o şeyin siyasi seçim kanunun şeyinden, imkanlarından yararlanacaklardır.
Yani bu açıklama Evet. Yani bu açıklama e, tek liste halinde Cumhur İttifakı'nın gitmeyeceğini, yani AK Parti'den hepsini AK Parti'den bunu bu olmayacağını gösteriyor ama kırk bir il dışındaki kırk ilde e, ittifak olabilir.
Tabii tabii. Evet.
Bu hala bunun önü açık.
Evet, aynen öyle. O, o şey. Zaten aslında Yüksek Seçim Kurulu'na e, teslim edilen e, Cumhur İttifakı protokolüne baktığınızda dibinde dört tane partinin ve genel başkanının imzası var. Bunun anlamı şu, bu dört partinin her biri en az kırk bir ilde kendi listeleriyle yarışacak demek zaten.
Doğru.
Niye? Çünkü ittifakın resmen ortağı olabilmeniz için